Aşkına şu işi şöyle bir detayla anlatsın.
Evet.
Su diyeti dedi, hepimiz bir şey olduk diyorlar. Ne yapacağız diyorlar.
Evet.
Su diyeti hangi hastalıkları tedavi ediyor? Hamit Çelik hocam.
Şimdi e, son zamanlarda özellikle son dört beş aydır Türkiye genelinde su diyetine bir hayli fazla talep var. E, şunu e, özellikle vurgulamak istiyorum. Su diyeti özellikle zayıflamak isteyenler su diyeti yapmak istiyor. E, su diyeti bir eliminasyon tedavisidir. Vücudu sıfırlama tedavisidir. Hani sırf zayıflamaya yönelik bir e, şey değildir. Tedavi seçeneği değildir. E, tamamen eğer su diyeti, bir aylık bir su diyeti yapıldığı zaman vücuttaki ağır metaller atılıyor. Vücuttaki toksinler atılıyor. Bakteriler, mantarlar ne varsa onlar temizleniyor. Ve aynı zamanda vücutta belirgin bir şekilde vücudun bütün organları da bir ay süre içerisinde dinleniyor. Yani bütün eğer bozuk laboratuvar değerleri varsa, rutin biyokimya değerleri varsa hepsi normale dönüyor. Çünkü vücut hep dinlenme halinde. Peki su diyeti hangi hastalıklarda özellikle yapılır?
Ha, ha.
Ee, aslında su diyeti her hastalıkta yapılıyor. Ee, kısa bir not söyleyeyim. Ee, dün akşam bir hastamla görüştüm. Bir aydır su diyeti, Myasthenia gravis hastası. Myasthenia gravis şudur, kas güçsüzlüğü.
Nedir o?
Yani sen pazarda bir poşet elini alıp da eve getiremezsin.
Ha, taşıyamam.
Elinde düşer. O hastam mesela, sadece hastam ifadesini söylüyorum. Hocam güç, kas güçsüzlüğümde bir gelişme var. Bir ay sonunda daha kendimi, yani kaslarım güçlendiğini hissediyorum.
Hmm.
Yani bu sadece bir aydır su diyeti kilo için yapmıştı.
Su diyetiyle helal olsun.
Evet. Yani her hastalığa iyi geliyor. Hangi hastalıklar diye sorarsanız beyinden itibaren başlayan migren, baş ağrıları, halsizlik, yorgunluk, horlama, baş dönmesi, nefes darlığı, cilt hastalıkları, egzama, dermatit, bağırsak hastalıkları, mide hastalıkları, geğirme, kabızlık, şişkinlik, ishal ve bütün hasta, tabii eklem ağrılarına hepsine çok çok iyi geliyor su diyeti.
Su diyetiyle bunları gidermek mümkün. Peki e, Hamit Çelik hocam, en başta e, kilo vermede dediniz ya.
Aha.
E, kilo vermede e, su diyetiyle tüp mide ameliyatı arasındaki fark nedir?
Bu, bu önemli. Bak şimdi tüp mide ameliyatı işte belli bir kilonun üstündeki hastada yapılır. Mesela hastanın boyu bir altmıştır, kilosu yüz onun üstündedir. Yani bir altmış yaklaşık elli kilo fazladır. Ya da hastanın boyu işte bir altmış, kilosu yüz yirmi, yüz otuz şekildeyse tüp mide ameliyatına girer. Ama hastanın kilosu doksansa, yani boyu bir altmış, doksansa bu zaten tüp mide ameliyatı endikasyonuna girmez. Şu an Türkiye'de bu çok yaygın yapılıyor. Hasta uygun değil aslında. Çünkü sonuçta bir ameliyata giriyorsun, bir sürü komplikasyonu vardır.
Hmm.
Şimdi tüp mide ameliyatı oldun, hasta yüz yirmi kilo tüp mide ameliyatı oldu. Hasta altı ay boyunca diyet yapmak zorunda.
Hmm.
Ya yedi, yedikten sonra kusmak zorunda, kusar ya da e, diyete uymak zorunda. Bu şekilde yine altı ay içerisinde kırk elli kilo veriyor. Sonra hasta tekrar ameliyattan sonra eğer diyetine dikkat etmese yavaş yavaş alıyor, alıyor. dört beş yıl sonra eski kilosuna geliyor ki şu anda çok şekil, çoğu hasta öyledir. Beraberinde ama bütün besinleri yiyor. Bu sadece zayıflamaya yönelik. Peki su diyetinde yüz yirmi kilo olan hasta altmış gün yaparsa ne yapar?
Ha. Ne yapıyorsun mesela?
Bak hastaya geldi yüz yirmi kilo, hocam su diyeti yapmak istiyorum.
Öncesinde ne öneriyorsun?
Kalp analizini yapıyorum, sağlıklı mı? Sağlıklı. O zaman diyorum ki e, e, ablama, abim diyorsun ki şey veriyorsun. Sınırsız su içebiliyorsun. E, susadığın kadar su içiyorsun. Bir de ne de ne de en çok sana kilo aldıran nedir? Karbonhidrat, bal. O zaman işte karbonhidrat tatlı bir şey. Ben tatlı bir şey veriyorum. on gün, on beş gün boyunca hasta sırf tatlı yiyor. Artık on beş gün sonra tatlıyı gördüğü yerde kusası geliyor. Nefret ediyor tatlıda.
İstemiyorum.
Su diyeti bittiği zaman zaten tatlı ihtiyacı kalmıyor hasta.
Su diyeti verdiğinde yanında mı veriyorsun hocam?
Ve yanında veriyorum.
Su diyeti ve sen bu sevdiğin bu tatlı yiyeceksin on beş gün diyorsun.
Yiyeceksen sevdiği besinde nefret ettiriyorum ki bir daha başa döndüğü zaman tekrar o, o kilo aldırmasın.
Ha. Güzel aslında.
Bir ara altmış gün boyunca yapacak ve bu arada da yememeyi öğreniyor. Yani aç kalmayı öğreniyor. Ki bunda aç, yani o açlık krizleri vardır hastaların. Hemen herkeste vardır onlar.
Hı hı.
Onlar bir daha ya, ol, olmuyor. Ve e, bu süre içerisinde yavaş yavaş kilo veriyor. altmış gün sonunda yaklaşık işte yetmiş kilonun altına düşüyor. yetmiş kilonun altına düştükten sonra da hasta artık istese de kilo alamıyor.
Şimdi seni dinlerken ya ben bunu nasıl yapacağım, ben bunu yapamam, ben yemek yemeye alışmışım, yemek yememi bile durduramıyorken nasıl su içerek e, bu hastalıklarla baş edeceğim, ben sadece suyla nasıl duracağım diyen insanlara ne yapıyorsun, nasıl etkiliyorsun?
Bak zaten su diyeti tek başına evde yapılacak bir şey değildir. Doktor kontrolünde mutlaka yapılması gerekiyor. Bu kesin, bu kesin.
Ha.
Ha, şudur.
Ha, kendi kendinize icat çıkartmayın. Hamit Çelik hocam ne diyor görüyorsunuz.
Mesela ha, şu anda
Evde aa dur Hamit Çelik böyle söyledi, ben de oturayım evde habire su içeyim yapmayın.
e, en fazla iki gün yapıyorlar. Üçüncü gün ya bayılma, ya halsizlik, ya yorgunluk oluyor ya da vücudunda yaralar çıkmaya başlıyor.
Ha, bunu öğrenmemiz lazım. Ne yapacak bunlar böyle düşünenler?
Çünkü bu şu şekildedir. Şimdi su diyeti verirken ağır metal atılımı vardır vücut. Onun için biz ekstra takviye gıdalar veriyoruz. Mutlaka doktor kontrolünde olması lazım. Eğer o ekstra takviye gıdalar verilmese ağır metaller atılırken vücutta çok e, sıkıntılar oluşturuyor. Yaralar oluşuyor, halsizlik oluşuyor, birden tansiyon yüksekliği, tansiyon düşüklüğü, karaciğerde sıkıntılar oluşturur. Bunlar önemli çünkü o biz o takviye gıdalar vererek ağır metaller bağlanarak atılıyor.
Ondan dolayı sıkıntı yaşıyor. Yani tek başına evde yaparsa bu sıkıntıyı yaşar. Su diyeti bir de verirken hastaya tek bir sadece tek bir besin vermiyoruz. Mesela en son yüz yirmi kiloluk bir hastama, yok pardon yüz kırk beş kiloluk bir hastama yetmiş günlük su diyeti uyguladım. Ona örnek vereyim. Ee, su verdim. Yanına roka, maydanoz, e, semizotu, dereotu, limon salatası verdim.
Dereotu.
E, ekstra da bal verdim. Çay, kahve serbest. yetmiş gün yap. Artı yanına takviye edici gıdalar verdim. yetmiş gün sonunda da otuz, şu anda otuz yedi.
Bu arada kontrolünüzde yine.
E, tabii tabii iki günde bir, iki günde bir sürekli kontrol ediyoruz. E, so, e, şu anda e, yetmiş günde otuz yedi kilo verdi.
Ya. Bütün değerleri değişti değil mi?
Tabii bütün hastanın mesela tansiyon ilacı vardı, bıraktı. İnsülin direnci vardı, geçti.
Bırak. Ya.
Hocam ben nefes alamıyordum yani. Sabah kalktığım zaman dayak yemiş gibi horlamam vardı, o geçti. Ondan sonra daha rahat rahat koşarak gidebiliyorum artık. Daha enerjik hissediyorum. Mesela su diyetini otuz gün yapan çok sağlıklı bir şekilde otuz gün daha kendi de yapabiliyor.
Hmm.
İsteyerek yapıyor çünkü vücut değişiyor yani. Her hastanın ortak ifadesi hocam ben yirmi yıl gençleşmiş gibiyim. Bir de en önemli bayanlarda özellikle hocam cildim bebek cildine döndü. Yani o lekeler, su içirmiyoruz ama Seda Hanım şu değil, su diyet demek su içmek demek değil.
Su ama hocam su.
Su sadece serbest. İstesen içme.
Ha.
Yani sen suyla seni iyileştirmiyoruz.
Biz ne anlıyoruz biliyor musun? İyi oldu bugün. Ya hep su mu içeceğiz?
Hayır, hayır, yok. Şu, susadığın kadar su iç. Mesela bazı hastalar sudan dolayı kilo alıyorlar, kilo veremiyorlar. Mesela suyu da azaltıyorum. Diyorum ki mümkünse susama ihtiyacını karşılayacak kadar su iç.
Hmm.
Hani bu aslında su diyetin amacı açlık tedavisidir. Hastayı irade sahibi edip açlığını, açlığın sonuna kadar götürsün ve tedavi olsun.
Peki Hamit Hocam bir şey soracağım. Ee, su diyeti demişken ilaçlarla düşmeyen, bu da çok e, merak edilen bir şey. İlaçlarla düşmeyen tansiyon nasıl tedavi edilir?
İlaçlarla düşmeyen tansiyon sıkıntılı. Şimdi ya, normalde herkese tansiyon çoğu elli yaş üstünde dahiliye ve kardiyoloji polikliniğine giden her hastanın yüzde ellisinde tansiyon vardır. İşte her hekim bir iki ilaç verir, tansiyon düşer. Ama bazı hastalar var dört, beş, altı, yedi, sekiz, on yıldır üç dört tane ilaç kullanmasına rağmen tansiyon bir türlü on beşin altına düşmez. Hasta gelir der ki hocam ya şu on iki on üç nedir bir göreyim ben. En düşük tansiyon ilaç kullanmama rağmen on beş. O da yetmiyor. İlaç kullanmasam on sekiz yirmilerde sürekli acildeyim. En büyük sıkıntı bu. Bu hastalarda bir kez e, altta ya böbrek üstü bezlerinde sıkıntı var, ya gizli kalp vardır, ya da e, bu santral sinir sistemi dediğim adrenerjik reseptör duyarlılığı fazladır. Genelde de o oluyor. Bu hastalardaki yaptığımız en önemli tedavi beyinde, yani santral, yani sinirsel e, etkiyle tansiyonu düşürmek ön, e, yapılması gerekiyor. Ki bu çoğu hasta, mesela bir hastam yirmi yıllık tansiyon hastası, tansiyon bir türlü düşmüyor, dört tane ilaç kullanıyor. En sonunda hastaya gel, gel verdik. Bu direkt beyinde, yani santral sinir sistemi etki eden bir ilaç verdik. İki ilaçla şu anda tansiyon on bir on ikilerde seyrediyor.
Ya.
Alfa adrenerjik blokörler diyoruz ona.
Diyor ki otuz yaşındayım, ciddi bir kabızlık sorunum var. Su diyetiyle kaç günde bu problemim ortadan kalkar?
Ee, kabızlığın süresi önemli burada. Bir iki günde bir mi, haftada bir mi, on günde bir mi? Ee, bu o, tabii e, eğer kilo varsa beraberse e, yaklaşık bu kabız hastalarına doksan gün öneriyorum. Ama bu arada söyleyeyim, şu anda Türkiye genelinde, dünya genelinde otuz günde fazla su diyeti yapan ekibiz. Bilgi olsun. Çünkü şu anda su diyet en fazla yedi gün, yirmi bir gün yapanlar var.
Hmm.
Bizim otuz gün, altmış gün, doksan gün bir su diyet programlarımız var. Bu şekilde yapıyoruz. Ve çok da fayda görüyor hastalar.
Peki bu da tersi, diyor ki kırk üç yaşındayım, uzun süren ishal problemim var. Çok sık karın ağrısı yaşıyorum. Neden olabilir? Kötü mü?
Yani ishal, bu uzun kırk üç yaşındaki hastalarda sıkıntı. Bunlarda ishalin nedeni geçmişte ta ne kaç yıldır, kaç yıl önce ishal olduğu bilinmiyor. Yani o zaman ya bir besin zehirlenmesi ya ağır bir enfeksiyon geçirmiş, buna bağlı bağırsaklarda artık sıkıntı var. Uzun süreli tedavi gerekiyor. Tek hekim tarafında. Doktor doktor dolaşmayacak. Tek bir hekimin hekim tarafında sürekli tedavi değiştirilerek o alerji yapan bağırsak içerisinde toksin temizlenmesi lazım.
Ya tek bir hekim.
Epey bir süre alır. Bu belki bir yıl alır, belki iki yıl alır.
Biraz sabır.
Evet, sabır.
Sabırla ve hocam diyor ki tek tek hekim.
Tek hekim, tek hekim. Doktor doktor değişmekle kesinlikle tedavi olamaz o hasta.
Evet, Hamit Çelik hocama hemen bir soru daha. Diyor ki yüz kırk kiloyum, farklı diyetler uyguladım, kilo veremedim. Su diyetiyle kaç kilo verebilirim?
Su diyetiyle yüz kırk kilo, boyu bir seksen civarında. Erkek hasta mı, bayan hasta mı bilmiyorum. bir seksen kilo, yaklaşık altmış kilo, doksan gün, yüz günde altmış kilo verebilir.
Yazmamış. Biraz sabır yani bu da.
Yani ama şudur, sırf kilo, su diyeti yaptığın zaman sırf kilo vermiyorsun.
Biraz.
Vücudundaki bütün kronik hastalıkların çoğunu yok ediyorsun.
Ya şey oluyor, bütün her şey yenileniyor.
Yeniliyor. Fabrika ayarlarına dönüyor.
İçerideki aynen fabrika ayarları gibi.
Evet. Ayarlarına dönüyor.
Ee, biraz önce tansiyondan bahsettik, bir soru var. otuz dokuz yaşındayım, bir buçuk yıldır yüksek tansiyon hastasıyım. on beş yıldır tedaviye rağmen ortalama tansiyonum büyük. Ee, doğru mu?
Büyük tansiyon. Büyük yüz elli altına, küçük, büyük on beşin altına, küçük onun altına düşmüyor.
Ha.
Genç hasta. Böbrek üstü bezlerine bakılması lazım.
Nedeni ne olabilir diyor.
Bir de santral sinir sistemi dediğim gibi alfa adrenerjik reseptör dediğimiz beynin tansiyona hükmediği re, e, reseptörler var. Onlar üzerine gitmesi gerekiyor. Onlar üzerinde e, gidilirse tedavi edilir. Ya da bir de böbrek üstü bezlerine.
Ee, biraz önce hocam anlattı ama yine Fatoş Deri diyor ki e, bizim sayfamıza yazmış. Ee, Seda Hanım hocamıza sorar mısınız? Ben kilo veremiyorum, kırk beş yaşındayım. Ee, kabızlık çok diyor.
Da beraber. Aa, su diyeti için yüzde yüz e, endikasyonlu bir hasta. Hem kabızlığı gider hem kilo verir. Ya su diyeti şudur yani e, hastalar şunu bilsin. Sonuçta aç kalıyorsun, bir şey almıyorsun. Aç kalırsan vücutta bir şey almazsa zayıflar mısın? Zayıflarsın. Bu kadar basit yani. Ama şey değildir yani. Su diyet kim yaparsa zayıflar. İlk on günde en az beş altı kilo verir.
Peki Hamit Hocam, X X Mila yirmi üç diyor ki yirmi üç yaşındayım, seksen kiloyum, insülin direncim var, spor yapıyorum, beslenmeye dikkat ediyorum, kilo veremiyorum.
Kolay su diyeti.
Su diyeti.
Su diyet, su diyeti verir. Su diyetiyle kilo vermeyen yok. Şu ana kadar yedi bin tane hastada sıkıntı çektim. Biri yüz otuz kiloluk bir hasta bir ayda üç kilo verdi. Diğeri de yetmiş kiloluk bir hasta bir ayda iki kilo verdi. Onu, onları çözemedim. Yani yedi bin hasta kalan altı bin dokuz yüz doksan yedisi hepsi de kilo verdi.
Ee, Fatma Deg diyor ki çok güzel bir soru bu. Su diyeti için illaki kilolu mu olmak gerekiyor?
Yani şudur, e, su diyeti için kilolu olmak en, yani tedavi daha çok kolaylaştırır ama bazı hastalarımız da e, ya kilolu olmak gerekiyor. <laughs> Yani çünkü zayıf bir hastaya uygularsak zayıf hastalar daha çok kilo veriyor. Çok zayıflıyor.
Hmm. Hmm.
Ama buna kısmi su diyeti tedavisi uygulanır.
Biraz kilolu olması lazım.
Kilo, kilolu hastalar özellikle ama mesela şudur, boy bir altmış, kilo altmış. Hastaya söylüyorsun en az bir on kilo zayıflarsın diyorsun.
Ama en azından e, Hamit Çelik hocam e, şunu düzeltti ki su diyeti demek de sabahtan akşama kadar oturun sadece su için demek değil.
Ama kurtarır. Su içmek değildir. Demek değil. Susadığın kadar.
Biz onu ayarlayacağız diyor. Biz organize edeceğiz.
Evet.
Yanında tabii ki besinleri de veriyoruz, takviyeleri ediyoruz. Ama e, bilinçsiz bir şey yapmayın lütfen doktorunuz.
Bu arada su diyeti sonucunda gebe kalmayanlar var hastalarımız. Hocam işte yedi, beş altı yıldır gebe kalamıyorum. Gidiyordum gidiyordum. Su diyetinde sonra çoğu hasta gebe kalmaya başladı.
Ay maşallah, maşallah.
İlginç. İlginç.
Kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik hocama çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hocam hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Bir su diyeti dedin, ortalığı birbirine kattın.
Kattın, evet.
Önüne gelen bana diyor ki o Hamit Hoca Allah aşkına şu işi şöyle bir detayla anlatsın.
Evet.
Su diyeti dedi, hepimiz bir şey olduk diyorlar. Ne yapacağız diyorlar.
Evet.
Su diyeti hangi hastalıkları tedavi ediyor Hamit Çelik Hocam?
Şimdi e, son zamanlarda özellikle son dört beş aydır Türkiye genelinde su diyetine bir hayli fazla talep var. E, şunu e, özellikle vurgulamak istiyorum. Su diyet özellikle zayıflamak isteyenler su diyeti yapmak istiyor.
Ee, su diyeti bir eliminasyon tedavisidir. Vücudu sıfırlama tedavisidir. Hani sırf zayıflamaya yönelik bir e, şey değildir, tedavi seçeneği değildir. Ee, tamamen eğer su diyeti, bir aylık bir su diyeti yapıldığı zaman vücuttaki ağır metaller atılıyor. Vücuttaki toksinler atılıyor. Bakteriler, mantarlar ne varsa onlar temizleniyor. Ve aynı zamanda vücutta belirgin bir şekilde vücudun bütün organları da bir ay süre içerisinde dinleniyor. Yani bütün eğer bozuk laboratuvar değerleri varsa, rutin biyokimya değerleri varsa hepsi normale dönüyor. Çünkü vücut hep dinlenme halinde. Peki su diyeti hangi hastalıklarda özellikle yapılır?
Ha, ha.
Ee, aslında su diyeti her hastalıkta yapılıyor. Ee, kısa bir not söyleyeyim. Ee, dün akşam bir hastamla görüştüm. Bir aydır su diyeti, Myasthenia gravis hastası. Myasthenia gravis şudur, kas güçsüzlüğü.
Nedir o?
Yani sen pazarda bir poşet elini alıp da eve getiremezsin.
Ha, taşıyamam.
Elinde düşer. O hastam mesela, sadece hastamın ifadesini söylüyorum. Hocam güç, kas güçsüzlüğümde bir gelişme var. Bir ay sonunda daha kendimi, yani kaslarım güçlendiğini hissediyorum.
Hı.
Yani bu sadece bir aydır su diyeti, kilo için yapmıştı.
Su diyetiyle helal olsun.
Evet. Yani her hastalığa iyi geliyor. Hangi hastalıklar diye sorarsanız beyinden itibaren başlayan migren, baş ağrıları, halsizlik, yorgunluk, horlama, baş dönmesi, nefes darlığı, cilt hastalıkları, egzama, dermatit, bağırsak hastalıkları, mide hastalıkları, geğirme, kabızlık, şişkinlik, ishal ve bütün hasta, tabii eklem ağrılarına hepsine çok çok iyi geliyor su diyeti.
Su diyetiyle bunları gidermek mümkün. Peki e, Hamit Çelik Hocam, en başta e, kilo vermede dediniz ya.
Aha.
E, kilo vermede e, su diyetiyle tüp mide ameliyatı arasındaki fark nedir?
Bu, bu önemli. Bak şimdi tüp mide ameliyatı işte belli bir kilonun üstündeki hastada yapılır. Mesela hastanın boyu bir altmıştır, kilosu yüz onun üstündedir. Yani bir altmış yaklaşık elli kilo fazladır. Ya da hastanın boyu işte bir altmış, kilosu yüz yirmi, yüz otuz şekilde ise tüp mide ameliyatına girer. Ama hastanın kilosu doksansa, yani boyu bir altmış, doksansa bu zaten tüp mide ameliyatı endikasyonuna girmez. Şu an Türkiye'de bu çok yaygın yapılıyor. Hasta uygun değil aslında. Çünkü sonuçta bir ameliyata giriyorsun, bir sürü komplikasyonu vardır.
Hmm.
Şimdi tüp mide ameliyatı oldun, hasta yüz yirmi kilo, tüp mide ameliyatı oldu, hasta altı ay boyunca diyet yapmak zorunda.
Hmm.
Ya yedi, yedikten sonra kusmak zorunda, kusar ya da e, diyete uymak zorunda. Bu şekilde yine altı ay içerisinde kırk elli kilo veriyor. Sonra hasta tekrar ameliyattan sonra eğer diyetine dikkat etmese yavaş yavaş alıyor, alıyor. dört beş yıl sonra eski kilosuna geliyor ki şu anda çok şekil, çoğu hasta öyledir. Beraberinde ama bütün besinleri yiyor.
Bu sadece zayıflamaya yönelik. Peki su diyetinde yüz yirmi kilo olan hasta altmış gün yaparsa ne yapar?
Ha. Ne yapıyorsun mesela?
Bak hastaya geldi yüz yirmi kilo, hocam su diyeti yapmak istiyorum.
Öncesinde ne öneriyorsun?
Kalp analizini yapıyorum, sağlıklı mı? Sağlıklı. O zaman diyorum ki e, e, ablama, abim diyorsun ki şey veriyorsun. Sınırsız su içebiliyorsun. E, susadığın kadar su içiyorsun. Bir de ne de ne de en çok sana kilo aldıran nedir? Karbonhidrat, bal. O zaman işte karbonhidrat tatlı bir şey. Ben tatlı bir şey veriyorum. on gün, on beş gün boyunca hasta sırf tatlı yiyor. Artık on beş gün sonra tatlıyı gördüğü yerde kusası geliyor. Nefret ediyor tatlıdan.
İstemiyorum.
Su diyeti bittiği zaman zaten tatlı ihtiyacı kalmıyor hasta.
Su diyeti verdiğinde yanında mı veriyorsun hocam?
Ve yanında veriyorum.
Su diyeti ve sen bu sevdiğin bu tatlı yiyeceksin on beş gün diyorsun.
Yiyeceksin. Sevdiği besinde nefret ettiriyorum ki bir daha başa döndüğü zaman tekrar o, o kilo aldırmasın.
Ha. Güzel aslında.
Bir ara altmış gün boyunca yapacak ve bu arada da yememeyi öğreniyor. Yani aç kalmayı öğreniyor. Ki bunda aç, yani o açlık krizleri vardır hastaların. Hemen herkeste vardır onlar.
Hı hı.
Onlar bir daha ya, ol, olmuyor. Ve e, bu süre içerisinde yavaş yavaş kilo veriyor. altmış gün sonunda yaklaşık işte yetmiş kilonun altına düşüyor. yetmiş kilonun altına düştükten sonra da hasta artık istese de kilo alamıyor.
Şimdi seni dinlerken ya ben bunu nasıl yapacağım, ben bunu yapamam, ben yemek yemeye alışmışım, yemek yememi bile durduramıyorken nasıl su içerek e, bu hastalıklarla baş edeceğim, ben sadece suyla nasıl duracağım diyen insanlara ne yapıyorsun, nasıl etkiliyorsun?
Bak zaten su diyeti tek başına evde yapılacak bir şey değildir. Doktor kontrolünde mutlaka yapılması gerekiyor. Bu kesin, bu kesin.
Ha.
Ha, şudur.
Ha, kendi kendinize icat çıkartmayın. Hamit Çelik hocam ne diyor görüyorsunuz.
Mesela ha, şu anda
Evde aa dur Hamit Çelik böyle söyledi, ben de oturayım evde habire su içeyim yapmayın.
e, en fazla iki gün yapıyorlar. Üçüncü gün ya bayılma, ya halsizlik, ya yorgunluk oluyor ya da vücudunda yaralar çıkmaya başlıyor.
Ha, bunu öğrenmemiz lazım. Ne yapacak bunlar böyle düşünenler?
Çünkü bu şu şekildedir. Şimdi su diyeti verirken ağır metal atılımı vardır vücut. Onun için biz ekstra takviye gıdalar veriyoruz. Mutlaka doktor kontrolü olması lazım. Eğer o ekstra takviye gıdalar verilmese ağır metaller atılırken vücutta çok e, sıkıntılar oluşturuyor. Yaralar oluşuyor, halsizlik oluşuyor, birden tansiyon yüksekliği, tansiyon düşüklüğü, karaciğerde sıkıntılar oluşturur. Bunlar önemli çünkü o biz o takviye gıdalar vererek ağır metaller bağlanarak atılıyor. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyor. Yani tek başına evde yaparsa bu sıkıntıyı yaşar. Su diyeti bir de verirken hastaya tek bir sadece tek bir besin vermiyorsun. Mesela en son yüz yirmi kiloluk bir hastama, yok pardon yüz kırk beş kiloluk bir hastama yetmiş günlük su diyeti uyguladım. Ona örnek vereyim. Ee, su verdim. Yanına roka, maydanoz, e, semizotu, dereotu, limon salatası verdim.
Dereotu.
E, ekstra da bal verdim. Çay, kahve serbest. yetmiş gün yap. Artı yanına takviye edici gıdalar verdim. yetmiş gün sonunda da otuz, şu anda otuz yedi.
Bu arada kontrolünüzde yine.
E, tabii tabii iki günde bir, iki günde bir sürekli kontrol ediyoruz. E, so, e, şu anda e, yetmiş günde otuz yedi kilo verdi.
Ya.
Bütün değerleri değişti değil mi?
Tabii bütün hastanın mesela tansiyon ilacı vardı, bıraktı. İnsülin direnci vardı, geçti.
Bırak. Ya.
Hocam ben nefes alamıyordum yani. Sabah kalktığım zaman dayak yemiş gibi horlamam vardı, o geçti. Ondan sonra daha rahat rahat koşarak gidebiliyorum artık. Daha enerjik hissediyorum. Mesela su diyetini otuz gün yapan çok sağlıklı bir şekilde otuz gün daha kendi de yapabiliyor.
Hmm.
İsteyerek yapıyor çünkü vücut değişiyor yani. Her hastanın ortak ifadesi hocam ben yirmi yıl gençleşmiş gibiyim. Bir de en önemli bayanlarda özellikle hocam cildim bebek cildine döndü. Yani o lekeler, su içirmiyoruz ama Seda Hanım şu değil, su diyet demek su içmek demek değil.
Su ama hocam su.
Su sadece serbest. İstesen içme.
Ha.
Yani sen suyla seni iyileştirmiyoruz.
Biz ne anlıyoruz biliyor musun? İyi oldu bugün. Ya hep su mu içeceğiz?
Hayır, hayır, yok. Şu, susadığın kadar su iç. Mesela bazı hastalar sudan dolayı kilo alıyorlar, kilo veremiyorlar. Mesela suyu da azaltıyorum. Diyorum ki mümkünse susama ihtiyacını karşılayacak kadar su iç.
Hmm.
Hani bu aslında su diyetin amacı açlık tedavisidir. Hastayı irade sahibi edip açlığını, açlığın sonuna kadar götürsün ve tedavi olsun.
Peki Hamit Hocam bir şey soracağım. Ee, su diyeti demişken ilaçlarla düşmeyen, bu da çok e, merak edilen bir şey. İlaçlarla düşmeyen tansiyon nasıl tedavi edilir?
İlaçlarla düşmeyen tansiyon sıkıntılı. Şimdi ya, normalde herkese tansiyon çoğu elli yaş üstünde dahiliye ve kardiyoloji polikliniğine giden her hastanın yüzde ellisinde tansiyon vardır. İşte her hekim bir iki ilaç verir, tansiyon düşer. Ama bazı hastalar var dört, beş, altı, yedi, sekiz, on yıldır üç dört tane ilaç kullanmasına rağmen tansiyon bir türlü on beşin altına düşmez. Hasta gelir der ki hocam ya şu on iki on üç nedir bir göreyim ben. En düşük tansiyon ilaç kullanmama rağmen on beş. O da yetmiyor. İlaç kullanmasam on sekiz yirmilerde sürekli acildeyim. En büyük sıkıntı bu. Bu hastalarda bir kez e, altta ya böbrek üstü bezlerinde sıkıntı var, ya gizli kalp vardır, ya da e, bu santral sinir sistemi dediğim adrenerjik reseptör duyarlılığı fazladır. Genelde de o oluyor. Bu hastalardaki yaptığımız en önemli tedavi beyinde, yani santral, yani sinirsel e, etkiyle tansiyonu düşürmek ön, e, yapılması gerekiyor. Ki bu çoğu hasta, mesela bir hastam yirmi yıllık tansiyon hastası, tansiyon bir türlü düşmüyor, dört tane ilaç kullanıyor. En sonunda hastaya geldi, geldi verdik. Bu direkt beyinde, yani santral sinir sistemi etki eden bir ilaç verdik. İki ilaçla şu anda tansiyon on bir on ikilerde seyrediyor.
Ya.
Alfa adrenerjik blokörler diyoruz ona.
Diyor ki otuz yaşındayım, ciddi bir kabızlık sorunum var. Su diyetiyle kaç günde bu problemim ortadan kalkar?
Ee, kabızlığın süresi önemli burada. Bir iki günde bir mi, haftada bir mi, on günde bir mi? Ee, bu o, tabii e, Eğer kilo varsa beraberse yaklaşık bu kabız hastalarına doksan gün öneriyorum. Ama bu arada söyleyeyim, şu anda Türkiye genelinde, dünya genelinde otuz günde fazla su diyeti yapan ekibiz. Bilgi olsun. Çünkü şu anda su diyeti en fazla yedi gün, yirmi bir gün yapanlar var.
Hmm.
Bizim otuz gün, altmış gün, doksan gün bir su diyet programlarımız var. Bu şekilde yapıyoruz. Ve çok da fayda görüyor hastalar.
Peki bu da tersi, diyor ki kırk üç yaşındayım, uzun süren ishal problemim var. Çok sık karın ağrısı yaşıyorum. Neden olabilir? Kötü mü?
Yani ishal, bu uzun kırk üç yaşındaki hastalarda sıkıntı. Bunlarda ishalin nedeni geçmişte ta ne kaç yıldır, kaç yıl önce ishal olduğu bilinmiyor. Yani o zaman ya bir besin zehirlenmesi ya ağır bir enfeksiyon geçirmiş, buna bağlı bağırsaklarda artık sıkıntı var. Uzun süreli tedavi gerekiyor. Tek hekim tarafında. Doktor doktor dolaşmayacak. Tek bir hekimin hekim tarafında sürekli tedavi değiştirilerek o alerji yapan bağırsak içerisinde toksin temizlenmesi lazım.
Ya tek bir hekim.
Epey bir süre alır. Bu belki bir yıl alır, belki iki yıl alır.
Biraz sabır.
Evet, sabır.
Sabırla ve hocam diyor ki tek tek hekim.
Tek hekim, tek hekim. Doktor doktor değişmekle kesinlikle tedavi olamaz o hasta.
Evet, Hamit Çelik hocama hemen bir soru daha. Diyor ki yüz kırk kiloyum, farklı diyetler uyguladım, kilo veremedim. Su diyetiyle kaç kilo verebilirim?
Su diyetiyle yüz kırk kilo, boyu bir seksen civarında. Erkek hasta mı, bayan hasta mı bilmiyorum. bir seksen kilo, yaklaşık altmış kilo, doksan gün, yüz günde altmış kilo verebilir.
Yazmamış. Biraz sabır yani bu da.
Yani ama şudur, sırf kilo, su diyeti yaptığın zaman sırf kilo vermiyorsun.
Biraz.
Vücudundaki bütün kronik hastalıkların çoğunu yok ediyorsun.
Ya şey oluyor, bütün her şey yenileniyor.
Yeniliyor. Fabrika ayarlarına dönüyor.
İçerideki aynen fabrika ayarları gibi.
Evet. Ayarlarına dönüyor.
Ee, biraz önce tansiyondan bahsettik, bir soru var. otuz dokuz yaşındayım, bir buçuk yıldır yüksek tansiyon hastasıyım. on beş yıldır tedaviye rağmen ortalama tansiyonum büyük. Ee, doğru mu?
Büyük tansiyon. Büyük yüz elli altına, küçük, büyük on beşin altına, küçük onun altına düşmüyor.
Ha.
Genç hasta. Böbrek üstü bezlerine bakılması lazım.
Nedeni ne olabilir diyor.
Bir de santral sinir sistemi dediğim gibi alfa adrenerjik reseptör dediğimiz beynin tansiyona hükmediği re, e, reseptörler var. Onlar üzerine gitmesi gerekiyor. Onlar üzerinde e, gidilirse tedavi edilir. Ya da bir de böbrek üstü bezlerine
Ee, biraz önce hocam anlattı ama yine Fatoş Deri diyor ki e, bizim sayfamıza yazmış. Ee, Seda Hanım hocamıza sorar mısınız? Ben kilo veremiyorum, kırk beş yaşındayım. Ee, kabızlık çok diyor.
da beraber. Aa, su diyeti için yüzde yüz e, endikasyonlu bir hasta. Hem kabızlığı gider hem kilo verir. Ya su diyeti şudur yani e, hastalar şunu bilsin. Sonuçta aç kalıyorsun, bir şey almıyorsun. Aç kalırsın, vücutta bir şey almazsa zayıflar mısın? Zayıflarsın. Bu kadar basit yani. Ama şey değildir yani.
Su diyet kim yaparsa zayıflar. İlk on günde en az beş altı kilo verir.
Peki Hamit Hocam, X X Mila yirmi üç diyor ki yirmi üç yaşındayım, seksen kiloyum, insülin direncim var, spor yapıyorum, beslenmeye dikkat ediyorum, kilo veremiyorum.
Kolay su diyeti.
Su diyeti.
Su diyet, su diyeti verir. Su diyetiyle kilo vermeyen yok. Şu ana kadar yedi bin tane hastada sıkıntı çektim. Biri yüz otuz kiloluk bir hasta bir ayda üç kilo verdi. Diğeri de yetmiş kiloluk bir hasta bir ayda iki kilo verdi. Onu, onları çözemedim. Yani yedi bin hasta kalan altı bin dokuz yüz doksan yedisi hepsi de kilo verdi.
Ee, Fatma Deg diyor ki çok güzel bir soru bu. Su diyeti için illaki kilolu mu olmak gerekiyor?
Yani şudur, e, su diyeti için kilolu olmak en, yani tedavi daha çok kolaylaştırır ama bazı hastalarımız da e, ya kilolu olmak gerekiyor. <laughs> Yani çünkü zayıf bir hastaya uygularsak zayıf hastalar daha çok kilo veriyor. Çok zayıflıyor.
Hmm. Hmm.
Ama buna kısmi su diyeti tedavisi uygulanır.
Biraz kilolu olması lazım.
Kilo, kilolu hastalar özellikle ama mesela şudur, boy bir altmış, kilo altmış. Hastaya söylüyorsun en az bir on kilo zayıflarsın diyorsun.
Ama en azından e, Hamit Çelik Hocam e, şunu düzeltti ki su diyeti demek de sabahtan akşama kadar oturun sadece su için demek değil.
Kurtarır. Su içmek değildir. Demek değil. Susadığın kadar.
Biz onu ayarlayacağız diyor. Biz organize edeceğiz.
Evet.
Yanında tabii ki besinleri de veriyoruz, takviyeleri ediyoruz. Ama e, bilinçsiz bir şey yapmayın lütfen doktorunuz.
Bu arada su diyeti sonucunda gebe kalmayanlar var hastalarımız. Hocam işte yedi, beş altı yıldır gebe kalamıyorum. Gidiyordum gidiyordum. Su diyetinde sonra çoğu hasta gebe kalmaya başladı.
Ay maşallah, maşallah.
İlginç. İlginç.
Kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik Hocama çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun.